Antakya, Hatay ilinin nüfus bakımından en büyük ilçesidir ve merkezidir. Yeni düzenleme ile birlikte Antakya ve Defne Belediyesi olarak ayrılmıştır. Ortasından Asi Nehri geçmektedir. Nüfusu bir nokta altmış bir milyondur. Tarihçesi. Tarih kaynaklarına göre Antakya, milattan önce üç yüz civarında Büyük İskender'in komutanlarından Seleucus Nicator tarafından kurulmuştur. Antik kaynaklara göre Antakya, üç yüz bin nüfusuyla Roma İmparatorluğu'nun üçüncü, dünyanın ise dördüncü büyük kentiydi. Babası Antiochia isminde Antiochia adıyla kurduğu şehir, Silpus Dağı, bugünkü Habib Neccar Dağı eteğinde ve Asi Nehri kenarında yer almıştı. Akus'un yönetiminde giren topraklarda Antakya dışında başka yerlerde de çok sayıda Antiochia daha kurulmuştu. Tarih öncesi ve Helenistik dönem Antakya civarının tarihi, şehrin kuruluşuna göre çok daha eskidir. Değişik kaynaklarda belirtildiğine göre Tel Açana höyüğündeki kazıklar Kalkolitik çağdan itibaren yörenin yerleşimi için kullanıldığını göstermektedir. Anadolu'yu Filistin ve Suriye'ye bağlayan yol üzerinde Mezopotamya'yı Doğu Akdeniz'e bağlayan noktalardan biri olması nedeniyle Hatay'ın eski bir yol güzergahı olduğu çok açıktır. Burası Hitit ve Eski Mısır İmparatorluklarının sınırlandığını oluşturan bölgenin eşiğindeydi. Makedonyalı Büyük İskender'in doğuya doğru fetihleri sürdürürken Pers Kralı Darius'la yaptığı İssus Savaşı milattan önce üç yüz otuz üç yılında İssus yakınlarında gerçekleştirilmiştir. Bu savaş hemen ardından İskender, Pers donanmasını imkansız bırakmak amacıyla kıyı boyunca güneye ilerledi. Suriye, Filistin ve Mısır'ı ele geçirdikten sonra milattan önce üç yüz otuz bir yılında Fırat Nehri üzerinde yapılan Gaugamela Savaşı ve Mezopotamya Makedonyalıların eline geçmiş oldu. Ancak Büyük İskender'in milattan önce üç yüz yirmi üç yılında Babil'deyken ölmesinin ardından fethedilen topraklar İskender'in komutanları arasında bölündü. Suriye ve Mezopotamya bölgesi üzerindeki güç savaşı Seleucus Nicator lehine sonuçlandı. Öncelikle Seleucus krallığının başkenti olarak Akdeniz seçilmişti. Seleucus yendiği rakibi Antiocha'nın bugünkü Antakya'nın beş kilometreye kadar kuzeyindeki yönetim merkezi Antokna'yı yıkarak halkı kendi adıyla kurduğu bu yeni başkente naklettirdi.
Ancak Mezopotamya civarı ve Güney Suriye'nin kontrol edebilmesi açısından ve Seleucus'un denizden gelecek saldırılara karşı açık olması nedeniyle yeni bir kent Antakya kuruldu. Bu kent yendiği rakibinin Antiochus'uyla aynı yerde değildi. Daha güneyde Silpius Dağı eteğinde ve Orontes kenarındaydı. Antakya'nın Seleucus Krallığı'nın başkenti olması ile Seleucus Nicator'un ölümünden sonra oğlu Antiochus Soter zamanında olmuştur. Cumhuriyet döneminde ise Hatay'ın anavatana Türkiye'nin katılması öncesinde iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde on aylık bir süre varlığını sürdüren Hatay Devleti kuruldu. Toprakları Milletler Cemiyeti belgelerinde İskenderun Sancağı olarak yer alan bölgedeydi. on altı Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararla Türkiye ile Hatay Devlet arasındaki sınır çizgisi kaldırılarak geçersiz kılındı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda ise anavatana katılma son Fransız kıtasının kışladan çıkmasıyla ve Fransız kıtasında da yer aldığı törenle kışlaya Türk bayrağı çekilmesiyle tamamlanmış oldu. Antakya iki bin on iki yılında çıkarılan altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile Hatay ilinde Büyükşehir Belediyesi kurulmasından sonra ilçe oldu. Coğrafi yapı. Antakya ilçesinin yüz ölçümü yedi yüz üç kilometre karedir. Antakya, coğrafi konum ve yüz ölçümü bakımından Hatay'ın ikinci büyük ilçesidir. Akdeniz iklim bölgesinin doğu ucunda kıyıdan yirmi iki kilometre kadar içeride olan kentin denizden yüksekliği yaklaşık seksen metredir. Kuzeyde Nur Dağları ile güneyde Kel Dağı arasında kalan Aşağı Asi Vadisi'nin başlangıcında, Kel Dağı'nın kuzeydoğusunda dört yüz kırk metre rakamlı Habib Neccar Dağı'nın eteklerindedir. Kentin kuzeydoğusuna doğru gelişen ve Hatay çöküntü alanının ortasında yer alan Amik Ovası, zirai potansiyeli çok yüksek kalın bir alüvyol toprak tabakası ile kaplı olup aynı zamanda ilin en büyük toprak düzlüğünü oluşturur. Tepelerin zirvelerine tırmanarak kenti çepeçevre saran sur kalıntıları ve kalesiyle kenti adeta simgesi olan ve eteklerinde Antakya'nın kurulu olduğu Habib Neccar Dağı, kenti güneybatı, kuzeydoğu istikametinde sınırlayan bir dizi tepelerin oluşturduğu doğal bir engeldir. Antik çağdaki ismi Silpius olan Habib Neccar Dağı'nın içine alan Kel Dağı sırası, altyapı serpantin ve gabro gibi yeşil renkli külçelerin oluşturduğu, üst kısımlarda ise bazalt ve kalkerin hakim olduğu jeolojik bir yapıya sahiptir. Habib Neccar kuzeybatı yamaçları genç fayların dik basamaklar oluşturduğu parçalanmış arızalı yüzeyler halindedir. İklimsel olarak Antakya ve civarında Akdeniz iklimi tipi egemendir. Bu nedenle kentte yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Ancak kıyı şeridi ile dağları, arka kısımları ve yükseltisi fazla olan yerler arasında iklim koşullarındaki bölgesel farklar nedeniyle Antakya'daki iklim koşulları kıyı şeridine kıyasla biraz farklılık gösterir. Bu nedenle sıcaklık kıyılarda yüksek değerlerde kalır.
Yazların kıyı şeridine kıyasla daha serin geçmesinin bir nedeni de en sıcak ortamların kaydedildiği ayların aynı zamanda Antakya'da rüzgarın en hızlı estiği ve en çok esme sayısına ulaştığı aylar olmuştur. Kültürel ve tarihi gezilecek yerler. Antakya Arkeoloji Müzesi. Mitolojik izlerini hala taşıyan eserler, görkemli dönemlerinden günümüze kadar gelerek eşsiz simgeler şu anda Antakya Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Hatay Antakya'da bulunan müze, sergilendiği mozaiklerin sayısı, büyüklüğü ve kalitesi yönünden dünyanın en zengin ikinci mozaik müzesi olarak kabul edilmektedir. Mozaiklerin üzerine işlenen mitolojik simgeler bin dokuz yüz otuz iki yılında yapılan kazılar sonucu tekrar gün yüzüne çıkmıştır. Roma ve Bizans dönemlerinin izlerini taşıyan hamamlar, evler ve kiliselerin mozaikleri Samandağ, Antakya ve Harbiye'de varlığını sürdürmektedir. Ayrıca müzede heykeller de bulunmaktadır. Güneş tanrısı Apollo'nun görkemli heykeli bunlar arasında en önemlisidir. Eşi benzeri bulunmayan bu nadide eserler Antakya Mozaik Müzesi'nde sergilenmektedir. Mozaiklere işlenen mitolojik konular sizi tüm Olimpos tanrılarıyla tanıştıracaktır. Habibi Neccar Camii. Hatay Antakya'nın tarihi eserlerinden biridir Habibi Neccar Camii. Etkileyici bir efsaneye de sahip olan cami, Kurtuluş Caddesi ile Kemalpaşa Caddesi kavşağında bulunmaktadır. İsmini ise milattan sonra kırklı yıllarında yaşamış Hazreti İsa'nın ilk havarilerine inanan bir Antakyalı'dan almıştır. Efsaneye göre Roma döneminde Antakya'da yaşayanlar halk putperestmiş. Hazreti İsa Antakyalılar için iki Resul gönderir. Resuller halk tarafından taşlanırken Habibi Neccar gelir ve Resullerine doğruyu söylediği halka anlatır. Fakat halk inanmaz, taşlamaya devam eder. Habibi Neccar da bu olayın ardından öldürmüşlerdir. Derler ki Habibi Neccar kesilen boyun şimdi bulunan caminin olduğu yere kadar gelir. Ardından bu noktada Habibi Neccar Camii inşa edilir. Günümüzde turistler tarafından ziyaret edilen Habibi Neccar Camii gezinizin bir parçası olabilir. Uzun Çarşı. Hatay'ın tarihi ve yerleri doğal güzelliklerin yanı sıra yöresel yemekleri de oldukça ünlüdür. Yemeklerinde kullanılan baharatların alındığı en gözde yer ise Hatay Uzun Çarşı'dır. Hatay Uzun Çarşısı'nda sıra sıra dizilmiş baharatçılar, aktarlar, el işçiliği olan hediyelik eşyalar kolaylıkla bulunuyor. Aynı zamanda çarşıda kuyumcular da yerini almıştır. İstanbul'un kapalı çarşısı gibidir adeta. Gün içerisinde yemek malzemeleri alanların, altın için uğrayanların yanı sıra yerli ve yabancı turistler tarafından da yoğun ilgi görür. Hatay Uzun Çarşı, Atatürk heykelinin bulunduğu belediye meydanına kadar devam eder. Çarşı boyunca başlanan sokaklar büyük bir bütünlük oluşturur. Her meslek grubu farklı sokak aralarında toplanmış olsa da Hatay Uzun Çarşı'yı gezdikten sonra hepsinin muhteşem bir uyum içinde olduğunu fark edeceksiniz.
Saint Pierre Kilisesi. Hangi tarihte yapıldığı kesin olarak bilinmeyen Saint Pierre Kilisesi, Hatay Antakya'da Asi Nehri'nin batısında bulunmaktadır. Şehrin tarihi gerçekliğini gözler önüne seren Saint Pierre Kilisesi, yıl içerisinde birçok yerli ve yabancı turistin yoğun ilgisini görmektedir. Bir mağaradan oluşan kilise on üç metre derinliğinde ve yedi metre yüksekliğindedir. İlk Hristiyanlar tarafından toplantı yeri olarak kullanılan Saint Pierre Kilisesi, özellikle taban mozaikleri görülmeye değer nitelik taşımaktadır.